Evet, toprak almaya gidiyoruz. Fatih Anıl abimizden. Tekerin lastiklerini kontrol ettiriyoruz arkadaşlar.
Sağ ol bakalım.
Kolay gelsin Recep abi. Düşmüş mü?
Sağ ol. Yirmi al.
Evet arkadaşlar, şimdi toprak almaya geldik. Dayımların beş yüz seksenin bir tanesi. Toprak da iyi bayağı. elli beş kırk altı iş başında. Selamünaleyküm. Mehmet operatör de iş başında. Enişte nasıl toprak?
Daha iyi. Abi iyi ama ortadan versin ortadan.
Aa, burası iyi işte. İyi doldurdu maşallah. Seyfonun arabasına çökme bak, sıkıntı olur. Arkadaşlar bu arada römork yorumları da alalım. Tınaz marka bir tane var. Ece marka iki tane var. Komşumuzun.
Ya toprağın kalitesi de hoşuma gitti. Şimdi tekerleri gümletecek ha.
Hayır, toprağın ağırlığından.
Sıra bende arkadaşlar. Üçüncü traktörü bendim. Bizim buranın en yaygın römork markalarında Topal Ahmet A Ş Ece. Köyümüzün genç yeteneği Mehmet Al. Elinden gelmeyen iş yoktur. Toprak çok arkadaşlar ya. Anladım toprağı. Daha neye koyacağım Mehmet ya? Tekerleri patlatmaya dolduruyor. <laughs> Şimdi gideceğiz bakalım. Nasıl gideceğiz bilmiyorum. Doldurdu. En sonunda bana bir lastik patlatacak.
Evet arkadaşlar, şu an iki römorku boşaltmadık. Bekliyoruz. Bu alan önceden hep taştı. Görüyorsunuz döktüğümüz toprağın seviyesini. Ama buradaki gelen toprak taştı, onu seç seçeceğiz. Alparslan iş başında seçmeye başlamış. Şimdi toprak biraz yaş olduğu için, bir de Mehmet fazla alsın diye çöktüğü için, yola dökülmesin diye çöktü çocuk biraz. O yüzden römorka yapıştı. Kazmayla alıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an ikinci turdayız. Öndeki traktörde babam var. Dayımların traktörü. Ee, römorkun tekerleri iyi değil. Bir de ilavesi de yok. beş yüz seksen nasıl gidiyor görüyorsunuz. Biz de zor gidiyoruz yola. Traktör acayip esniyor arkadaşlar. Arkada ilaveli üç buçuk tonluk römork var. Bir de her kepçe de üzerine çöktü Mehmet bu kepçenin, şey bu römorkun. Şu an traktör esnemekten yola gidemiyoruz yani, o derece. Eniştem arkada ama gözükmüyor. Şimdi ben yola devam ediyorum. Beton yolda traktör çok zıplıyor. Asfalt yolda görüyorsunuz çok rahat gidiyor. Ama beton yolda, hele hele şu beton yolun yarısı el ile dökülmüş, yarısı makine ile. El ile dökülen yerde hiç gitmiyor traktör.
Hayır, kazılmıyor.
Şu an şuraya çam dikmek için bir kanal açtık. İçini toprakla dolduruyoruz. Getirdiğimiz toprağı da buraya, zaten altı da kara toprak. Yine getirmiştik önceden. üç dört santim yüksekliğinde sereceğiz bunu buraya. Ondan sonra çim tohumumuzu sereceğiz. Orada apacanlar önünde, geleceğin operatörü Kürşat. El freni sağlam mı diyor. Sağlammış.
Kasap bağımsızlığını <laughs> ilan ediyor. Çıkarken ezdiği yeri de düzeltiyor operatörümüz. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Altı römork toprak getirdik. Çam için kanal açtırdık. Yusuf hocam da burada. Şöyle güzelce de toprağı tesviye yaptırdık. Eski zaman dibeğimizi de kenara koydurduk. Artık çim dikimine hazır.